Şimdi bugün hangi gün? O ben videoya girdim mi acaba? Girmedim. Videoya giriyorum hemen. Merhaba. Ben bir okuma vloguna başladım tekrardan. En son ayrılışın hatırasını bit- bitirmiştim bir önceki videomda. Şimdi bu videoda Sosyalizm ve İnsan Ruhunu, ondan sonra ve Hayvanlar Nasıl Yas Tutar'ı okumayı planlıyorum. Ee, şu anda ayın yirmi yedisi, yirmi yedi Mayıs Pazartesi günü. Saat dörde geliyor. dörtte Yoda'yı çıkaracağım. Yoda'yı çıkarmadan önce de şu Sosyalizm ve İnsan Ruhu'ndan biraz okumak istiyorum. Normalde bunu bugün bitirmek istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Ee, göreceğiz. Böyle. Böyle. Şimdi ben kitap okuyorum. Görüşmek üzere. Selamlar. Bugün yirmi dokuz Mayıs Çarşamba günü. Şu an saat öğlen on iki buçuk. Ben bir update için geldim. Dün hiç kitap okuyamadım. Yani nasıl geçti bilmiyorum. <laughs> Bir anda geçip gitti. Salı günü Eindhoven'a gittik. Buradan otuz beş dakika. Yani merkez gibi bize. Biz normalde Antwerp'e bağlı burası ama Antwerp'ten çok daha yakın bir yer. O yüzden akşam oraya gittik. Ondan sonra akşam da hiç okumadım, yani yorgundum. Bu uzun gereksiz girişten <laughs> sonra şu anda nerede olduğumu söyleyeceğim. E, Sosyalizm ve İnsan Ruhu isimli kitaptan, Oscar Wilde'dan yirmi ikinci sayfadayım. E, bu çok tatlı ya, çok kolay okunan bir kitap. Hoş. Yine bitirince de yorumlarım ama e, bunu bitireceğim şimdi. Ondan sonra Hayvanlar Nasıl Yas Tutar'a başlayacağım. E, otuz bir çekiyor değil mi Mayıs? Tamam. Ondan sonra bunda da bugün biraz ilerlemek isterim doğrusu. Böyle. Yine ben galiba kameraya bakmadan konuştum. Çok çok üzgünüm. Sosyalizm ve İnsan Ruhu'nu bitirdim. Çok tatlı ve çok keyifli bir kitaptı bence ya. Biraz dili ağır olur diye korkmuştum başlamadan önce ama hiç yani tam zıttıydı. Çok güzeldi. Şimdi Hayvanlar Nasıl Yas Tutar'a geçtim. Daha yeni başlayacağım yani. Bu da ufak bir update arasıydı.
Bu mu?
Hmm.
That's when I bring the remaining few more items with me. And when I'm not out in the world, all these items just kind of sit in a pile.
Günaydın. Bugün otuz Mayıs Perşembe günü. Hemen bir güncelleme yapmaya geldim buraya. Hayvanlar nasıl yas tutar? Ay sesim ne kadar kötü olmuş. Biraz hasta gibi oldum. seksen dokuzuncu sayfaya geldim. Dün burada otururken, yani kendimi videoya çekerken iki bölüm okudum. Aynen iki bölüm okudum. Ondan sonra akşamda devam ettim. Böyle çok kolay okunan bir kitap. Korkulması gereken bir kurgu dışı değil yani. Farklı hayvanlar üzerinden yas duygusunu anlatıyor. Hikayelerle kendimi şey gibi hissediyorum. Dodo diye bir tane hesap var Instagram'da. Kurtarılan hayvanları anlatıyor. Onun videolarını izler gibi hissediyorum. Öyle gibi. Tabii onun yanında bazı akademik araştırmalardan da bahsediyor ama o kadar yoğun değil o kısmı. Ben onun daha yoğun olmasını beklerdim. Belki ileride yoğunlaşır, onu bilmiyorum. Böyle bir kitap, tatlı. Şimdi bundan birkaç bölüm daha okurum diye düşünüyorum. Eş zamanlı olarak son hikayelere başlarım. Son hikayeler de benim bu ay okumak istediğim son kitaptı. Okuma planımda olan. Bunu da yarına kadar bitirmek isterim. otuz bir Mayıs'a kadar. Dolayısıyla böyle olursa şu Çalışma isimli kitap dışında, <laughs> bu kitap dışında, bu kitapla da bir küstük ama bir noktada barışırız. Elvin Hanım yorum yapmıştı şey diye, kitapların zamanı var hani okuyamayabiliriz diye. Yani gerçekten öyle. Bunu artık ne yapalım? Bir noktada okunur diye düşünüyorum. Çok da küsmüş değilim çünkü hala şans vereceğim bir bölüm vardı. O bölüme bir noktada tekrar şans vereceğim. Şimdi ne yapacağım? Kurs ödevime biraz bakacağım bugün. Bakmam lazım. Sonra burada iş bulma kurumu gibi bir şey var. Onlar benim C V'mi istedi. İş aramadığımı biliyorlar ama gene de böyle bir şey gerekiyormuş. İlginç bir durum.
Onlara C V'mi atacağım. Sonra Haziran ayında yaptığım okuma planındaki kitapları biraz araştıracağım. Ondan sonracığıma. Öyle. Şimdi ne yapayım ben? Vallahi bilmiyorum şimdi ne yapayım. Takılayım azıcık, ne yapayım? Kurs ödevlerine mi bak? Yok, kursa şimdi bakamam. <laughs> Şu an çok ağır gelir bana. Şimdi ben Haziran okuma planındaki kitaplara bir bakayım. Öyle şeyler yapayım. Görüşürüz. Bir araya girmek istedim. <clears throat> Şöyle, şimdi bir araştırma yaparken işte bir şeyler yazıyordum. Ondan sonra şeyi fark ettim. Yani şu anda hava, şu anda Kadıköy'de olmak istediğimi fark ettim. Vapurdan inmişim. Karşıdan işte Avrupa'dan Kadıköy'e geçmişim. Vapurdan inmişim ve böyle işte Kızılay'ın arası var ya. Eskiden orada Kızılay şeyi vardı böyle. Sokağın ismini bilmiyorum. Neyse, bir böyle ara sokaktan girip işte Yel Değirmeni'ne doğru yürüdüğüm bir an geldi. Sanki şu an o andayım ve ya da o anda olmak istiyorum gibi böyle bir şey geldi. Vibe geldi, bilmiyorum. Vibe mı denmeli buna? Böyle bir duygu durumu geldi. Sanki işte Kadıköy'de oturursunuz, sonra da hava güzelleşir sonrası ilerleyen saatlerde ve birkaç arkadaşınız da gelir ve öyle kahve içip takılırsınız gibi bir his. Öyle bir histeydim. Sonra şeyi aklıma geldi. Az önce araştırdığım kitapta adam bir Kadıköy'deki bir otelde yaşamaya başlıyor gibi bir şey yazıyordu tanıtım yazısında. Demek oradan aklıma gelmiş ve öyle hissetmişim. Gibi saçma sapan bir çıkarım <laughs> yaptım ama böyle bunu paylaşmak istedim. Bu kadar. <laughs> Paylaşımım bu kadardı. Biraz daha kahve doldurayım kendime.
Selam. Yüzüm iz olmuş. Şimdi Hayvanlar Nasıl tut-, Yas Tutar'da yüz otuz ikinci sayfaya geldim. Onda yüz yirmi sayfam kaldı. Böyle farklı farklı bölümlerde farklı hayvanlar anlatılıyor. Ve benim için okuması bir tık zor, yani şey akıcı bir kitap ama içerik anlamında beni biraz zorladı, üzdü. Ama yapacak bir şey yok, bazen de güldürüyor tabii. Öyle duygusal dalgalanımlı bir kitap. yüz yirmi sayfam kaldı şimdi bundan. Ee, bir araya son hikayeleri almak istedim. Biraz da böyle biraz kurgu bir şey okuyayım istedim. Ee, şimdi bunu alacağım ama böyle birazcık bir mayıştım, bir saçma havada garip olduğu için kahve zamanı, kahve zamanı geldi. Akşam ödev yapacağım. Ondan sonra arkadaşımın, e, bir danışmanı olduğu bir ürün var. Daha yeni danışman oldu. Çiçeği burnunda. E, onun tanıtımına katılacağım. Çok heyecanlıyım. O konuşmayacak, e, bu tanıtımda ama gene de hoş. Ay öyle bakalım nasıl geçecek. Akşam bir de ona katılacağım. Böyle. Şimdi kahve yapayım gideyim. Selamlar. Aşırı mutsuzum. Yani aşırı. <laughs> Kitap okudum. yetmiş sayfa falan. Olga Hanım'dan yetmiş sayfa falan okudum. Ee, ama devam edeceğim ona. Ama yani of, çok mutsuzum. Birden böyle bir hava çok kapanıp açılıyor. Havayla alakalı bir durum olduğuna ben inanıyorum bu mutsuzluğumun. Bulgur pilavı yaptım kendime. Bulgur pilavı beni mutlu eder diye düşündüm. Çok şükür, çok şükür, çok çok şükürler olsun bulgur pilavımıza ama yani çok işe yaramadı. Çok <laughs> çok işe yaramış değil. Şimdi bir arkadaşımla görüşeceğim. İnşallah o benim mental sağlığımı toparlayacağına ben inanıyorum. Hadi bakalım. Tüm yük onun omuzlarında. Hadi bakalım. Bu arada her yerime vazelin sürdüm gözlerime. <laughs> Kötü görünüyorsa. Gözlerim yandı makyajdan dolayı. Tahriş oldu. Ben de her tarafına vazelin sürdüm. Vazelinin beni iyileştirmesini bekliyorum. Ve cilt bakımı alışverişi yaptım. Bu beni biraz mutlu etti. Doğrusu bulgur pilavındansa bu beni çok mutlu etti. Bu beni her zaman mutlu eder. Bu kadar. Görüşürüz tekrar.
Olmuşum. Böyle başlayan bir serüven dört yılı geride bıraktı. Beşinci
Günaydın. Bugün otuz bir Mayıs. Mayıs'ın son günü, Cuma günü. Ne kadar güzel bir kapanış. Dün çektikten sonra bir daha hiç kitap okumadım. Arkadaşımla konuştum. Arkadaşımın etkinliğine girdim falan. Ondan sonra zaten çok yorulmuşum. Bugün kitapları okuyorum. Yani ikisini de bence bitirmem çok mümkün değil. Çok gerçekçi olmaz.
Birinden birini seçip bitiririm diye düşünüyorum ama bakalım. Bir de kurs ödevlerim var. Onları yapacağım. Hadi gidiyoruz. Hadi gidelim mi? Gidelim, tamam. Tamam, gidelim gidelim. Hello'lar. Merhabalar. <laughs> Çok mutsuz bir gün. Gerçekten çok mutsuz bir gün. Kötü bir gün. Aa, niye böyle oluyor ya? Of. <laughs> Ne yapacağız biz böyle? <laughs> Çok kötü. Güldüğüme bakmayın. Yani sabah Yoda'yı çıkardıktan sonra tüm çöpleri attım. Sonra biraz evi süpürdüm. Kendi kendime. Biraz daha iyi geldi gibi. Böyle bir, bir rahatlama geldi. Bir olmayan bir gün bile sabahtan çok belliydi bugün olmayacağı. Bunu değiştirebilir miyim acaba? Acaba? Pozitif düşünceyle bunu değiştirmek mümkün mü? Sinirlerim bozuk. Kaç sayfam var onu göstereyim. Onu göstereyim, ne yapayım? Ne yapayım? Nerede boş iş orada ben. yetmiş beşteymişim. iki yüz yetmiş sayfa. iki yüz, yüz doksan öyle diyelim. Harika. Ondan sonra burada da yüz yirmi sayfam vardı. Bunun için de iki saat gerekir. beş saat. Öyleydi böyleydi altı saat. Bunlar bugün bitmez. Çok be- belli bir şey bu. Bunlar bugün bitmez. Ben şu hayvanlar nasıl yas tutarı belki bitiririm. Ee, Olga Hanımcığımız da artık Haziran'ın başına kalır. Böyle bir şey olur. Şimdi şu kurs ödevimi de birkaç işim var. Onları halledeyim. Selam. Ödevim bitti. Şimdi bir yemek yedim. Yani kafam o kadar dolu ki şu anda birazcık kaçış olarak kitap okuyacağım ve şeyi okuyacağım. E, kurgu okuyacağım. Olga Tokarczuk'u. Hayvanlar Nasıl Yas Tutar'ı okumayacağım. Çünkü birazcık böyle bir kafam dağılsın istedim. Öyle böyle bir zamanda kitap bana iyi gelecek diye düşünüyorum. O yüzden Şimdi bir tane video şey yaptım kendime. Ee, ayırdım hediye olarak. Ödev bitirme hediyesi. Onu izleyeceğim. Ondan sonra kitap okuyacağım. Bunun dışında birkaç şey daha yaptım aslında da. Böyle gerçekten zaman çok hızlı geçiyor. Neyse, söylenmiyorum. Söylenmiyorum. Söylenmiyorum ve hayatıma devam ediyorum. Selamlar. Ya da kendine yer yapıyor. Ya da biraz debelenecek. Şu an saat dokuza yirmi var. Ee, ben yüz altmış dördüncü sayfaya geldim bundan. Biraz okudum. Sonra saçlarımı kestim. Ve banyo yaptım ve yemek yedim ve temizlik yaptım ve bir sürü şey. Ve <laughs> sonra bu saat oldu. Arkadaşımla görüştüm. Ama buradan şu anda yüz sayfam kaldı. Bu beni mutlu eden bir detay. Ama dedim ki şimdi benim birazcık zamanım var. Ee, aynen iki yüz altmış dokuz sayfa. yüz beş sayfam kaldı. Ee, Hayvanlar Nasıl Yas Tutar'ı hiç okumadım. Oradan hala yüz yirmi sayfam var. Dolayısıyla bitireceğim kitap bu olacak gibi görünüyor. Benim birazcık vaktim var. O yüzden bu videoyu editlemeye başlayayım diye düşündüm. Ee, ki belki hafta sonuna yetiştiririm ve hafta sonu koyarım. O yüzden şu anda video editlemeye oturdum. Ee, bu şeyde, vlogda neyi okudum? Neyi okudum? Hmm. Sosyalizm ve İnsan Ruhu'nu okudum. Hayvanlar Nasıl Yas Tutar'a başladım. Orada yüz otuz sayfa okudum. Bir de Olga Tokarczuk'tan Son Hikayeleri. Bitirmiş olacağım. Bu vlog bittiğinde bitirmiş olacağım. Haziran okuma planını da çektim. Onu da editlerim bugün zamanım kalırsa. Böyle. Tüm bu Mayıs ayı okumalarım boyunca benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyorum. Umarım okuma iştahımızı arttıran videolar olmuştur. Umarım diğer aylarda daha güzel kitaplar okuruz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.